Muhterem kardeşlerimiz, dünyaya gelen insan ve cin bir ölüm yolcusu olarak geliyor. Cenab-ı Hak bir takvim de bildirmiyor. Ne takdim ne tehir var. Herkes bir takvimini dolduruyor. Ondan sonra bir ebediyet yolculuğu başlayacak. Üzerine bir tadilat yapmak da mümkün değil. Her an işlediğimiz kiramen kâtibin tarafından bu dosyalar kıyamete gidiyor. Kıyamette dosyalarımız birikiyor. Tadilat yapmamız da mümkün değil. Kitabını oku, bugün nefsin kâfidir denecek. Bütün hayatımız bize yeniden seyredilecek. Ondan sonra bir ebedi yolculuk başlayacak. Cenab-ı Hak yardım olarak insana istidatlar veriyor. Nefhatü fîhî min ruhi. Bu istidatları istikametlendirmek için Cenab-ı Hak peygamberler gönderiyor, kitaplar gönderiyor, suhuflar gönderiyor. Şu kainatta insan için hazırlandı. Zaten son insandan sonra fonksiyonu bittiği için infilak edecek. Yeni baştan bir düzen başlayacak. Velhasıl bu insanın macerası çok uzun ve çok girift, giriş çıkışlı, metcezirli. Cenab-ı Hak peygamberleriyle telkini, kâinattaki zerreden küreye şey telkini, Rabbini tanıması, Rabbine güzel bir kul olması. Cenab-ı Hak biz insanı abes boş yere yaratmadık, huzurumuza gelip hesap vermeyeceğimizi zannediyor buyuruyor. Velhasıl her insanda, dünyada sekiz buçuk milyar insan var, hepsinde bir ölüm endişesi var. Ateist de, dinsiz de, ya varsa ne olacak? Bu ilk tebliğler başladığı zaman Mekke'de amme yetesâlûne anin nebi'l azîm ellezî hum fîhî muhtelifûn. Hemen büyük haber dediler. Anin nebi'l azîm dediler. Büyük haber geldi dediler. Ya varsa dediler. Hemen tartışmaya başladılar. Nefsani hayatı çok baskın bertaraf etmenin çaresine baktılar. Alay edelim dediler, hakaret edelim dediler, zulmedelim dediler vesaire kaldıralım dediler. Resulullah Efendimiz geldiler, sen Muhammed dediler, bunu kaldır, bu ahiret haberini kaldır. Biz sana tabi olalım dediler, yeter ki sen şu ahiret haberini kaldır dediler. Yani rahatsız oldular. Yani demek ki bir, yani bir tabir caizse, insanın beyninde çöreklenmiş bir yılan gibi daima bir yokluyor ahiret havadisi. Yani dünyada inkar etseler ama dünyada her şey bir ahiret haberine haber veriyor. Faniliğe haber veriyor. İlahi kudret, ilahi azameti haber veriyor.
De, kâfirde böyle endişe var. Bugün de aynı şekilde. Bunu ahiret haberini unutturmaya çalışıyor. Televizyon unutturmaya çalışıyor, internet unutturmaya çalışıyor. Modalar, reklamlar, dünyevileşmeler unutturmaya çalışıyor. Müminde ise, müminde de endişe. Cenab-ı Hak peygamberler ve peygamberlerin işareti kişilerin dışında kimseye bir teminat yok son nefes. Onun için Cenab-ı Velâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn, ancak Müslümanlar olarak can verin, sakın ha başka şekilde can vermeyin buyuruyor. Allah'a yardım eden buyuruyor. Yani dini yaşayacak, dini yaşatacak. O zaman Allah da ona yardım edecek, ayağını kaydırmayacak. Yani demek ki her mümin de endişe kaygan bir durumun üzerinde. Cenab-ı Hak bu kaygan durumda kayanları bildiriyor, Karun'u bildiriyor. Daha evvel salih kuldu. Balum bin Baura'yı bildiriyor. O da Evliya Allah'tan bir kuldu. Nasıl kaydı gitti? Mümine tecelli ayrı ayrı. Fakat en mühimi bu ebediyet yolculuğunu güzelleştirmek. Buna Cenab-ı Hak takva bildiriyor. Takvayı olmak için men yudur Rasûlâ fakat etallah. Allah Resulüne itaat Allah'a itaattir. İşte eshab-ı kiram Efendimiz izini takip ettiler devamlı. İbadette takip ettiler. Ahlakta takip ettiler, muamelatta takip ettiler, muaşerette takip ettiler, hak hukukta takip ettiler. Efendimiz'e hayran oldular. Efendimiz bir abide, insanlıktaki bir abide. Efendimizin her anını temsil etmeye çalıştılar. Allah'ın verdiği bu İslam nimetini düşündüler. Bunu bir infaka mecbur olduğunu hissettiler. Çin'e gittiler, Semerkant'a gittiler, Keyravan'a gittiler, Afrika'ya girdiler. Daha sonra gelen İspanya'ya gitti. İstanbul'da seferler oldu. Sırf bu Allah'ın verdiği bu İslam nimetinin bedelini ödeyebilmek ve hepimiz bu sonsuzluğun bir yolcusuyuz. Onun için buyuruluyor, iki şeyi unutma selamete gitmek için. Tabi bunu kalp unutmayacak. Kalp unutmamız için kalbin Cenab-ı Hak'la beraber olması lazım. Elâ bizikla tatminnül kulüp buyuruluyor. Kalp unutmayacak. Cenab-ı Hakk'ı unutmayacak. Bir de ahireti unutmayacak. İnsanın fıtratında faniliğe isyan konmuş. İnsan faniliği istemiyor. Aman daha fazla yaşayayım istiyor. Endişe son nefesten korkuyor, mezardan korkuyor, ahiretten korkuyor. Bunu da bertaraf için işte kalbin Cenab-ı Hak'la beraberliğini temin edebilmek. Elâ bizikla tatminül kulûb. Kalbi kalbi selim haline getirebilmek. İllâ men atallâh kalbin selim. Ve ahireti unutmamak.
Selamet yolu. İnsanın iki yapısı var, malum bir turabi yapısı var. Bu topraktan olan bu ceset yapısı, ibadet, muamelat, ahlak vesaire hepsi bu bedenle oluyor. Bunun için ruha beden giydirildi. Bir nutfe olarak dünyaya ana karnına verildi. O, o beden, o yok kadar bir madde. Alaka, mudga, izam, lahim vesaire bir takım programlardan geçti. Ondan sonra bir insan olarak çıktı. Cenab-ı Hak soruyor, ey insan diyor, seni şekilden en güzel şey birleştiren Rabbine karşı seni aldatan nedir buyuruyor. Daima bir tefekküre sevk ediyor. Bir yoktan, bir sıfırdan nasıl bir nutfe olarak geldi? Aldığın gıdalardan bir nutfe oldu. Toprak, onda te-, yani topraktan bir gelişim var. En nihayet bir insan olarak dünyaya geliyorsun. İbadetler bu bedenle olacak. Tabii son nefesi bu bedenin fonksiyonu bitecek. Beden geldi yine turaba, yine toprağa dönecek. Bakın ruhani hayatımızda ona ölüm yok. Bu Cenab-ı Hak ruhları yaratması, Rabbi tasdik ettikten sonra tabii o tarafı biz bilmiyoruz, unutturdu Cenab-ı Hak. En son bu ruh olarak bu ana karnına giriliyoruz. Bedenle birleştiriliyor. Bedenle bir ömür takvimi devam ediyor. Ömür takviminin sonunda beden ruhtan ayrılıyor. Yine ruh yolculuğa devam ediyor, bir mezar hayatı. Nasıl bir mezar hayatı o da meçhul. Ancak sallallahu aleyhi ve sellem dünyevi intibalarla bize bir, bir mezar hayatından sahneler bildiriyor. Ya cennet bahçe veya cehennemden bir hazin bir çukur. O tarafta bir müddet de yok. Herkes kıyamet kadar bekleyiş. Kıyametten sonra yevmül huruç, o mezarlardan kalkış. Yevmül hulud, bir ebediyet gününün başlaması. Orada da insanın durumuna göre, haline göre o ahiret hayatının herkesin ayrı ayrı olması. Çok azının hemen cennete girmesi fakat diğer büyük kalabalığın uzun uzun bir ahiret içinde beklemesi. Mücrimlere zor anlar çok. Güneş yaklaşacak o, o zamanın şartlarına göre. Ter boğacak. Ağır sıkıntılar. Fakat bu dünyada Cenab-ı Hakk'a dost olanlar, kalbi selime erenler, onun lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzunun, onlar üzülmeyeceklerdir ve korkmayacaklardır. Ölümü güzelleştirenler. Bunlar kimler?
Cenab-ı Hak bunlar için Rabbim Allah'tır deyip, yani bir devamlı Allah rızasını, ibadetleri bir huşu içinde olacak. Ahlak, muamelat vesaire Resulullah Efendimiz'e benzeyecek. Onlar için bir selamet olacak. La havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Onlar Cenab-ı Hak'la dost oldukları için onlar üzülmeyecek ve korkmayacaklardır. Ve esas büyük kütle için epey zor anlar yaşanacak. Çok zor anlar yaşanacak. Peygamberler bile zorlanacaklar an an. Çünkü peygamberleri de hepsi cennetlik olduğu halde onlar tebliğden onlar da hesap verecekler. Ulaşamadığı kimseler var mı? Tebliğ etmediği kimseler var mı? İşte Hazreti Yunus Aleyhisselam dünyada bile üç gün erken gittiği için balığın karnına atılıyor. Zikrini ve istiğfarını Cenab-ı Hak etmeseydi kıyamete kadar balığın karnına bırakırdık buyuruyor. Fakat Cenab-ı Hak onun istiğfarını ve kabul ettiği için de onu kurak bir yere atmaktan kurtulduğunu söylüyorlar. Bir peygamber kurak bir yere atıldı Cenab-ı Hak kabul etmeseydi. Velhâsıl bir ibadetlerimiz, muamelatımız, ta, hepsi kabule muhtaç. Yani demek ki kul devamlı Cenab-ı Hakk'a iltica halinde bulacak. Aman ya Rabbi diyecek. Diğer kıyamet safhasında buradaki olan dosyalarımız devamlı orada doluyor. Ve men ya'mel miskâle zerretin hayran yere ve men ya'mel miskâle zerretin şerren. Zerreler bile gidiyor oraya. Orada bakacağız, hiç unuttuğumuz birçok zerreler orada yeniden orada göreceğiz. Nasıl bugün Cenab-ı Hak bir ibrettir. Bu sanayinin ilerlemesi tabii o da Cenab-ı Hakk'ın verdiği bir istidatla olmuş oluyor. Nasıl bir düğmeye, kompütürün bir bilgisayar bir düğmesine basıyorsun, her şey ortaya çıkıyor. O da bizim de her şeyimiz ortaya çıkacak. Duygularımıza göre değerlendirme olacak ibadetlerimiz, taatlerimiz, yaptığımız işler. Ve zor ve korkulu bir an. Orada Cenab-ı Hak bu dünyada ne verdi hepsi iki uçlu bıçak gibi. Hayra da şerre de. Gözünle ne yaptın? Neleri seyrettin? Nelerden ibret aldın? Ne kadar rahmani vitrinler, ne kadar şeytani vitrinler için gözün dolaştı, gezdi. Kalbine neler damlattı oradan. Kulaklığın öyle, ağzın öyle, vücudun öyle vesaire öyle. Velhasıl zor gün. E, bu zor güne hazırlanabilmek. Velhasıl Cenab-ı Hak insanı istedi olan ahsen-i takvim üzerine, yani en güzel yaratılış. İnsan bir tefekkür edecek. Bir affeden bir köpek, bir kedi, bir yılan gördüm, ben böyle de yaratılabilirdim diyecek. Bir fare gördüm, ben fare olarak yaratılabilirdim diyecek. Ben bir kazanarak, bir insan olarak gelmedim diyecek. Düşünüp tefekkür edecek.
Bir sıfır sermayeyle insan olarak geldim diyecek. Tabi bu ne kadar bir minnettarlık için bulacak Cenab-ı Hakk'a. Daha daha öteleri düşünecek. Elhamdülillah ben yüz yirmi dört bin küsur peygamberin en yücesine ümmet oldum diyecek. Bunu bir sıfır sermayeyle oldum diyecek. Fakat kendisi düşünecek bunu. Fakat bunu ben bedelini, bunun ben bedelini vereceğim. Buraya kadar bedelsiz. Fakat bundan sonra bir bedel başlayacak. Sümme letüs'elne yevmeizin anin naim. Verdiğin nimetler sorulacaksınız buyuruluyor. Cenab-ı Hak bazı şeylerin miktarını bildiriyor. Bir zekatın miktarını bir kırkta bir. Fakat Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği lütuflar, ihsanlar, ikramlar bunun bedelini bildirmiyor. O açık boyu, ucu açık bunu. İnfak buyuruluyor. Bu infakı kullanabilmek için bu da kalbe bağlı. Sevdiğine vermedikçe Allah'a yaklaşamazsınız. Canın hasta olsa, canın bir tehlikeye girse, neleri verirsin canını kurtarmak için? Bütün dünya nimetleri gözünde küçülür. Aman şu canımı kurtarayım diye. Demek ki Cenab-ı Hak dostlukta da bunu istiyor. Ne kadar Cenab-ı Hak'la dostsun. Mali imkân, zihni imkân, bedeni imkân vesaire bunlar ne kadar bir seferber halinde olacaksın. Ki bununla bir imanını test edeceksin, bir muhabbetini test edeceksin Cenab-ı Hak'la. İnsan Cenab-ı Hak mükerrem kıldık diyor. Yani mükerrem olacak vasıflar verdi. Bu insan bu imtihan diyor, mükerremliğe kavuşacak. Mükerremliğin neticesinde muhteşem olan Darüsselam'a, cennete girmeye hak kazanacak.